Için gıyaben cenaze namazı kılmıştır. Biz de ona ithafen inşallah bütün şehitlerimize ve hasaten Filistinli şehitlerimiz için bir gıyaben cenaze namazı kılacağız. Namazın akabinde kabul eylesin inşallah. Amin. Allah için namaza, Peygamber için salavata, şehitlerimiz için ama, şehitlerimiz için duaya uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ur rahim. Ey göklerin ve yerin yegane sahibi olan Ulu Allah'ım, sayılı nefeslerin tükeneceğine, her şeyin sana döneceğine inanıyor. Huzuruna mümin geldik, mümin olarak ölmek istiyoruz. Lütfunu bizden esirgeme ya Rabbi. Amin. Uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım.
Amin.
Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en